Sevgili çölyaklılar, sürprizli bir yemek tarifim var. iki paket mantarı güzelce temizleyelim. Yarım ay şeklinde doğrayalım. Bir tane orta boy soğanımızı da aynı yarım ay şeklinde doğruyoruz. üç tane biberimiz var. Bunları da doğruyoruz. Küçük domateslerimizi ikiye bölüyoruz. iki diş sarımsağımızı doğruyoruz. Bunlar domates ve sarımsaklarımız sürpriz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu sürprizi görebilirsiniz. iki tane tavuk göğsünü de yarım ay şeklinde doğruyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Tavaya yağ döküyoruz, zeytinyağı. Ve önce suyunu çekene kadar mantarları pişiriyoruz. Mantarlar suyunu çekince alıyoruz. Etimizi kavuruyoruz suyu çekilene kadar. Önce sebzeleri ekleyecektim, unutmuşum. Siz sebzeleri ekleyin. Mantarı ve sebzeleri ekledim ben. Domates salçası da dökebilirsiniz. Benim sosum vardı, onu döktüm. Karıştırıyorum güzelce kavrulduktan sonra. Ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Tepsimizi tereyağı ile yağladık. Mantarlarımızı, tavuklarımızı güzelce yerleştiriyoruz. Ve şimdi sıra sürprize geldi. Tabii önce tuzunu ekliyoruz. Deniz tuzu kullanıyorum. Biraz karabiber, biraz zerdeçal, istediğiniz ölçüde ekleyebilirsiniz. Yaptığınız azlığa çokluğa göre. Şimdi yemeğimizin sürprizi tabii ki glutensiz ekmeğiyle birlikte. Ekmek hamurumuzdan bir bez alıp açıyoruz. Normal evde yaptığınız lavaş hamurunuzdan, su, un, tuz, maya ile yoğurduğunuz hamurunuzdan bir parça alıp tepsi büyüklüğünde açmaya çalışıyoruz. Tepsimizin üzerine koyduk. Üzerine domates ve sarımsaklarımızı güzelce yerleştiriyoruz.
Görüntüsü de lezzeti de çok enfes oldu. Denemenizi tavsiye ederim. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda on beş yirmi dakikada kızardı. Ekmeğimiz çıtır, tabağımızın bir kenarına alıyoruz. Bir kenarına tavuk ekliyoruz. Bir kenarına da pilav yapmışsanız pilav ekleyin. Harika, enfes bir yemek oldu. Afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.